Sevgili arkadaşlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar. Baba Tarih Muhammet Öztürk'le bir test kampı videosunda daha birliktesiniz. Sevgili arkadaşlar, karma konulardan test kampı yapıyoruz. Şu an inkılap tarihindeyiz. Konu konu gitmiyoruz biliyorsunuz. Bu sizin sınavdan önce özellikle izlemeniz gereken bir video. Bunun dışında YouTube'da bizim farklı videolarımız da var tabii ki. Bilgi kampımızı izleyin. Soru cevap kampı videolarımızı izleyin. Tarih dersinde nasıl çalışılır, soru çözme taktikleri, tarihte en çok çıkan kavram ve bilgilerin yorumu, bunlarla ilgili videolarımız var. Instagram Baba Tarih Moztürk ve Baba Tarih Muhammet Öztürk YouTube adreslerimizde sizlerle paylaşım yapmaya devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen saatlerimizi kontrol edelim ve sorularımıza devam edelim sevgili arkadaşlar. Evet. Almanya'nın Osmanlı Devleti ile aynı tarafta yer almasında Osmanlı Devleti'nin 1, 2, 3, 4 durumlarından hangilerine sahip olmasının payı olduğunu söylemek mümkündür. 1914-1918 yıllar arasında Birinci Dünya Savaşı var. Onu kastediyoruz soruda. Onu da ekleyebiliriz sorunun için aslında. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya ile Osmanlı Devleti aynı tarafta yer aldı. Ya bizim neyimiz var da Almanya bizim kara kaşımıza, kara gözümüze mi hasta oldu da bizi kendi yanında savaşa aldı? Onu soruyoruz açıkça. 1. Askeri gücü. 2. Demografik gücü. 3. Hilafet gücü. 4. Jeopolitik gücü. Evet, sizler düşünüyorsunuz. Bunlardan hangisi bizde var ve cevap ne? Düşündünüz. Cevap D. Açıklayalım. Bir niye yok? Arkadaşlar bizde asker çok ama askeri gücümüz yok. Asker ile askeri güç arasında fark vardır. Almanya'nın düşüncesi şu. Diyor ki Osmanlı'da asker çok, Osmanlı'da Mehmetçik çok. Diyor ki ben bunun eline silahı veririm, cepheye sürerim, düşmanla savaşır diyor. Ama askeri güç olduğu zaman işin içine silah giriyor, cephane giriyor, top giriyor, tüfek giriyor. Osmanlı'nın askeri gücü yok. Dolayısıyla Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni kendi yanında savaşa sokarken bizim askeri gücümüzden yararlanma gibi bir düşüncesi yok. Evet, burada kelime oyunu var, farkındayım. Ama bu böyle. Böyle. Bizim askerimizden yararlanma, nüfus olarak asker sayımızdan yararlanma düşüncesi var. İki, demografik güç. İşte demografi nüfus demektir zaten biliyorsunuz. Bilmiyorsanız öğreniyorsunuz. Demografik güç diyor ki Almanya, Osmanlı Devleti nüfusu fazla, asker sayısı çok. Ben bu nüfustan yararlanırım diyor. 3. Hilafet gücü. Klasik Osmanlı Devleti hilafet gücü var diye düşünüyor. Olmadığını görüyor sonra da hilafet gücü var. Osmanlı Devleti padişahı bir kutsal cihat ilan eder. Dünyadaki bütün Müslümanlar Osmanlı'nın peşinden gelir.
Neyse. 4. Jeopolitik güç. Arkadaşlar boğazlarımız var. Mısır'ımız var mı? Yok. Mısır o zamanlar kimin elinde? İngiltere'nin elinde. Boğazlarımız var. Ege'de belirli bir gücümüz var. Anadolu var. Petrol bölgeleri Musul, Irak bizim elimizde. Tamam. Karadeniz'de bir etkinliğimiz var. Kafkaslar'da belirli bir etkinliğimiz var. Yani jeopolitik gücümüz Osmanlı Devleti olarak var. Almanya'nın düşüncesi de bu güçten yararlanmak. Evet sevgili arkadaşlar, devam ediyoruz. Mustafa Kemal Suriye cephesinde 7. Ordu Komutanı olmadan önce. Evet, 1917. Rahatsızlığı nedeniyle nerede tedavi görmüştür? Mustafa Kemal şeye gidiyor, bir Suriye'ye gidiyor. Sonra rahatsızlığı nedeniyle sonra bir Almanya'ya gidiyor. O zaman şehzade olan Vahdettin'le onun yanında gidiyor. İşte sonra tekrardan katılıyor. Suriye cephesine tekrardan geliyor. O dönemde 1918'de Mustafa Kemal rahatsızlığı nedeniyle bir ülkede tedavi görüyor. Böbrek rahatsızlığı var arkadaşlar Mustafa Kemal'in. Ve kaplıcalara gidiyor orada. Tabii başka siyasi görüşmeler yapmış mıdır? Avusturya burası. Bilemiyorum. Avusturya arkadaşlar. Viyana ve Karlsbad diye bir şehir var. Viyana ve Karlsbad diye bir şehir var. Mustafa Kemal burada bir süre kalıyor. Hatta Afet İnan'ın kitabı var bununla ilgili. Karlsbad Hatıraları diye bir bakmak gerekir. Evet. Cevabımız Viyana. Avusturya. O zamanlarda neden Avusturya'yı söyleyeyim? Avusturya neden? Bizim müttefikimiz. Birinci Dünya Savaşı sırasında bizim müttefikimiz Almanya, Avusturya, Macaristan, Osmanlı Devleti, Bulgaristan. Değil mi? Devam. Mustafa Kemal'in Tuğgeneralliğe yükseltilmesi, paşa unvanının alması, Altın Kılıç Madalyası ile ödüllendirilmesi olayları Birinci Dünya Savaşı'nın hangi cephe ile ilgilidir? Ya hocam çok ayrıntı değil bak bu. Mustafa Kemal Paşa. Mustafa Kemal Paşa unvanını alıyor ve başarılarından dolayı Altın Kılıç Madalyası alıyor arkadaşlar. Hangi cephede? Siz hemen tabii Çanakkale diyebilirsiniz. Ben cevabı getireyim. Kafkasya arkadaşlar. Mustafa Kemal 1916'da 16. Tümen Komutanlığı'na atanıyor. 16. Kolordu'ya bağlı. Bu orduda görev aldıktan sonra Doğu cephesine gönderiliyor. Tabi bu sırada Çanakkale bitmiş. 1916 olmuş. Çanakkale bitmiş. Mustafa Kemal Kafkas cephesine gönderiliyor. Ve orada 1916 yılında Diyarbakır'a geliyor. Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri alıyor. Diyarbakır'daki ordu da 3. Ordu, 2. Ordu arkadaşlar. Mustafa Kemal'in burada Muş ve Bitlis'i geri alırken yaptığı önemli bir harekat var. Çok kaynaklarda geçmiyor. Siz bir yere not alabilirsiniz. Çapakçur Hareketi diye. Sonra işte Mirlivalı'ya yükseltiliyor. Tuğgeneralliğe. Ve yine Diyarbakır'dayken yani Kafkasya cephesindeyken Mustafa Kemal Paşa oluyor arkadaşlar ve Altın Kılıç madalyasını burada alıyor. 15.
Mustafa Kemal Anafartalar'da kazandı. Şimdi Çanakkale'ye geri döndük değil mi? Mustafa Kemal Anafartalar'da kazandığı başarılar karşısında halkın sevgisini kazanıyor. Anafartalar kahramanı oluyor. İstanbul'da basında işte mülakatı çıkıyor. Tamam, güzel haberleri çıkıyor. Onun adına 1917 yılında Mutasarrıf Nusret Bey bir anıt dikiyor bir şehirde. 1917 dahi. Ve bu şehrin adı arkadaşlar, bilgiyi bilmiyorsunuz, öğreteyim size, Urfa. Urfa'da 1917 yılında Urfa Mutasarrıfı Nusret Bey Mustafa Kemal'in anıtını dikiyor. Urfa'da Mustafa Kemal çok büyük halkın, yani bütün ülkede öyle tanınıyor artık. Halkın sevgisini kazanıyor. Urfa Mutasarrıfı Nusret Bey de onun anıtını dikiyor arkadaşlar. Onun adına anıt dikiyor. Evet, devam. 30 Ekim 1918'de Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığında Osmanlı Devleti'nde hükümetin başında bulunan kişi kimdir? Artık bu soru bence kolay bir soru olması lazım sizin için. Yani Mondros'u imzalayan hükümeti soruyoruz arkadaşlar. Ahmet İzzet Paşa değil mi? Ahmet İzzet Paşa hükümeti 14 Ekim 1918'de kuruluyor. Hatta Mustafa Kemal de Suriye cephesinden Ahmet İzzet Paşa'nın hükümet kurması için padişaha telgraf çekiyor. Ama sonraki süreçte Ahmet İzzet Paşa'yla da geçinemiyor, anlaşamıyor. Ahmet İzzet Paşa Mondros imzalayınca ya bu nasıl bir antlaşma imzaladınız siz diyorum. Adana'dayken çok telgrafları var Mustafa Kemal'in. Evet. 30 Ekim 1918'de Mondros imzalandığında hükümetin başında Ahmet İzzet Paşa var. Ve yine Mondros'la ilgili bunu destekleyen bir soru soralım. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığında bununla ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Evet, imzalandığında 5. Mehmet Osmanlı Padişahıdır. B. Osmanlı Devleti bu antlaşmayı İngiltere ile imzalamıştır. C. Rauf Orbay ile Amiral Calthorpe arasında imzalanmıştır. D. İmzalandığı geminin adı Agamemnon Zırhlısı'dır. E. Ege Denizi'ndeki Limni Adası'nda imzalanmıştır. Sevgili arkadaşlar, Mondros Ateşkes Antlaşması Ahmet İzzet Paşa hükümeti döneminde 30 Ekim 1918'de imzalandı. Osmanlı Devleti bu antlaşmayı İngiltere ile imzaladı. Osmanlı Devleti adına bu antlaşmayı Rauf Orbay imzaladı. Bahriye Nazırı Rauf Orbay. İngiltere adına da Amiral Calthorpe imzaladı. İmzalanan yer Ege Denizi'nde Limni Adası diye bir ada var. Bu adanın Mondros Limanı var zaten. Adı oradan geliyor. Mondros Limanı var. Adı oradan geliyor. Orada bir gemi var. Agamemnon Zırhlısı. O gemide imzalanıyor arkadaşlar. Ek bilgi vereyim size. Bu Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasında da 1916'da Kuttül Amare'de esir aldığımız Amiral Townsend, General Townsend var. Onun arabuluculuğu var arkadaşlar. General Townsend arabuluculuk yapıyor bu Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasına. Evet, doğru cevabımız hangisi yanlış? 5. Mehmet Osmanlı Padişahı değil arkadaşlar. Padişah o dönemde 6. Mehmet Vahdettin arkadaşlar. 6. Mehmet Vahdettin Temmuz 1918'de padişah oluyor. Padişah oluyor 5. Mehmet'in yerine. Yani Mondros imzalandığında padişah 6. Mehmet Vahdettin. 5. Mehmet Reşat değil. Evet, cevabımız A. Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ilk olarak hangi göreve getirildi? Yine güzel bir soru, Mondros'la bağlantılı bir soru arkadaşlar. 30 Ekim 1918'de imzalanıyor. Mondros'tan bir gün sonra 1 Kasım 1918'de Mustafa Kemal Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na atanıyor arkadaşlar. Ve Ahmet İzzet Paşa hükümetiyle telgraflar çekiyor. O ona çekiyor, ona çekiyor. Çok kötü bir antlaşma imzaladınız. Nasıl bir antlaşma falan derken 7 Kasım 1918'de Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı lağvediliyor. Yani ortadan kaldırılıyor. Feshediliyor. Yani Mustafa Kemal bir hafta bu grup komutanlığı görevini yerine getiriyor. Sonra Mustafa Kemal'e diyorlar ki sen çok konuşuyorsun Adana'da, gel İstanbul'a. Mustafa Kemal İstanbul'a çağırıyorlar. Mustafa Kemal Adana'dan İstanbul'a gidiyor. 13 Ekim, 13 Kasım 1918. İtilaf Devletleri İstanbul'u fiilen işgal ediyorlar o gün. Ve Mustafa Kemal geldikleri gibi giderler sözünü orada söylüyor. Evet. Birinci Dünya Savaşı'ndan en kazançlı çıkan devletler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'ndan en kazançlı çıkan devletler hangileri? 1914-18 arasında Birinci Dünya Savaşı oldu. İtilaf Devletleri Savaşı kazandı. İttifak Devletleri Savaşı kaybetti. ABD'yi alabilirsiniz ama almayın arkadaşlar. ABD'yi almayın. En kazançlı çıkan devlet İngiltere ve Fransa. Doğru cevap gelsin. İngiltere ve Fransa. Neden biliyor musunuz? ABD savaşa giriyor. Savaşı İtilaf Devletleri'nin kazanmasını sağlıyor. Sonra 1921 yılında orada bir seçim yapılıyor Amerika'da. Wilson seçimi kaybediyor. Amerikan Başkanı Wilson seçimi Harding denilen kişiye kaybediyor. Ondan sonra Amerika Birleşik Devletleri kendi kabuğuna geri dönüyor. Monroe Doktrini diye bir doktrin var, bilirsiniz belki. Monroe doktrinine geri dönüyor. Kendi içine kapanıyor. Dolayısıyla Birinci Dünya Savaşı'nın kendine göre nimetlerinden, kendine göre dünya siyasetine yön verme avantajlarından yararlanamıyor. Meydan İngiltere ve Fransa'ya kalıyor. Şey de kuruluyor. Milletler Cemiyeti de kuruluyor o zaman Paris Barış Konferansı'nda. Sonra Milletler Cemiyeti'nin İngiltere, Fransa istediği gibi at koşturuyor arkadaşlar. En kazançlı çıkan devletler bunlar. Evet. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile ilgili olarak 1, 2, 3 bilgilerinden hangileri doğru olarak kabul edilir? Bak nasıl yakalayacağım. Ben boşuna soru sormuyorum ya. Vallahi güzel soru yazmışım. Ama soruları yapamıyorsunuz belki ama ben yapamadığınız sorularda size bir şey öğretmeye çalışıyorum. Yoksa size burada şeyi neyi sorayım? Yani Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti Erzurum Kongresi'ni yapmıştır. Onu mu sorayım yani size burada? Basit basit sorular mı sorayım? Bir şeyler öğretiyorum bak size, dikkat edin.
Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile ilgili olarak 1, 2, 3 bilgilerinden hangileri doğru olarak kabul edilebilir? 1. Merkezi Erzurum'dur. 2. Ermenilere karşı mücadele etmiştir. 3. Wilson ilkelerine karşı çıkmıştır. Düşünün siz, ben su içeyim. Suyumu içtim. Doğru cevap gelsin de yanlışlarınızı görün. <laughs> Nasıl yanlış yaptırdım size? Doğru yapanları alkışlıyorum. Bir şey demiyorum. Tamam, saygı duyuyorum size. Tamam, doğru yapanlar da vardır tabii. Arkadaşlar, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ve diğer cemiyetler olmak üzere. Merkezde neresi biliyor musunuz? İstanbul. Adam İstanbul'da cemiyet kurmuş. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti diye Doğu Anadolu'yu Ermenilerden kurtarmak için İstanbul'da kurmuş. Kilikyalılar Cemiyeti'ni anlatayım size. Kilikyalılar Cemiyeti de Adana'nın kurtuluşu için mücadele ediyor. Nerede kuruldu biliyor musunuz mu? Artık biliyorsunuz tabii. İstanbul'da kuruldu. O dönem cemiyetleri gerek basın yayın faaliyetlerinin iyi olması, gerek daha okumuş insanların, bilgili insanların İstanbul'da olması hasebiyle yani bu teşkilatçılık, cemiyetçilik işlerini iyi bilenler anlamında söylüyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. İstanbul'da kuruyorlar cemiyeti. Daha sonra Erzurum'a taşıyorlar. Orada şube açıyorlar. Ama Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin merkezi Erzurum değil. Öğrendik. 2. Ermenilere karşı mücadele etmiştir. Evet, Ermenilere karşı sadece askeri anlamda düşünmeyin bunu. Basın yayın faaliyetleri vesaire, kongreler düzenlemek, gazeteler çıkarmak. Bu anlamda Ermenilere karşı mücadele etmişlerdir. 3. Wilson ilkelerine karşı çıkmıştır. Neden yanlış biliyor musunuz? Bak, Wilson ilkeleri cemiyetine karşı mücadele etmişlerdir belki. O mandacı cemiyete karşı. Ama cemiyetler sadece Doğu Anadolu için söylemiyorum. Cemiyetler Wilson ilkelerine karşı değiller. Neden biliyor musunuz? Wilson ilkelerinde ne diyordu? Her millet çoğunlukta olduğu toprakları yönetecek diyordu. Türklerin çoğunlukta olduğu topraklar Türklere verilecek diyordu. Bu yüzden bizim cemiyetler ne yapıyor biliyor musunuz? Wilson ilkelerine sarılıyorlar. Diyorlar ki biz bulunduğumuz topraklarda fazlayız. Doğu Anadolu'da Türkler fazla. Adana'da Türkler fazla. Antalya'da, İzmir'de Türkler fazla. O zaman buraları Rumlara, Ermenilere veremezler diyor düşünüyorlar. Ve Wilson ilkelerine sahip çıkıyorlar ve diyorlar ki, diyor ki bu cemiyetler o Wilson ilkelerini Amerika'ya ve diğer İngiltere'ye, Fransa'ya, ya Wilson ilkelerinde böyle demiştiniz bak biz sarıldık bu maddelere. Biz bu maddeleri destekliyoruz ama siz gelip Doğu Anadolu'yu, Adana'yı, Antep'i, Maraş'ı, Urfa'yı işgal ediyorsunuz. Wilson ilkelerine karşı çıkılmıyor. Wilson ilkelerine sahip çıkılıyor arkadaşlar. Hatta Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti bir karar alıyor arkadaşlar Erzurum Kongresi'nde ilerleyen dönemde.
Doğudan göç edilmeyecek diye bir karar alıyorlar. Doğu Anadolu'dan göç edilmeyecek. Türklere diyorlar bunu. Niye? Göç etmeyelim ki nüfusumuz, Türk nüfusu fazla olsun. Wilson ilkelerine göre hakkımızı arayabilelim. Anladık? Evet. Cevabımız 2. Burada Ermenilere karşı mücadele etmiştir maddesini alıyoruz. Merkez Erzurum değil, İstanbul, ama sonra Erzurum'da şube açıyorlar. Wilson ilkelerine hiçbir cemiyet karşı çıkmıyor. Çünkü o çoğunlukta olan yerler Türklere verecektir maddesinden dolayı Wilson ilkelerine sahip çıkıyor cemiyetler. Öğretici bir soru oldu. 21. 1, 2, 3, 4. Yukarıda verilenlerden hangileri bağımsızlık anlayışına aykırı olarak kabul edilebilir? Bu tür soruları böyle kısaca burada anlatmak çok zor. Yine diğer videoma vurgu yapacağım. Tarihte çıkan, en çok çıkan kavramlar ve yorumları videolarımın bir tanesinde bağımsızlığı anlattım. Uzun uzun anlattım. 10-15 dakika anlattım sorularda nasıl bulacağınızı. Ulusal egemenliği anlattım. Ulusal egemenlikle bağımsızlığın farkını anlattım. Arkadaşlar 1. Suriye cephesinde Osmanlı ordusunun başında Liman von Sanders'in olması. Bu bağımsızlığa aykırıdır. Neden? Çünkü sadece ordu anlamında söylemiyorum. Bir devletin, bir teşkilatının başında ekonomi olur, bu ordu olur fark etmez. Hukuk olur fark etmez. Eğitim olur fark etmez. Yabancı biri varsa bu o devletin bağımsız devlet anlayışına aykırıdır. Yok mu benim ya komutanım? Yok mu benim komutanım da sen Suriye cephesinde Osmanlı ordusunun başına bir Almanı götürüyorsun. Liman von Sanders'i getiriyorsun. Tamam, iyi bir paşa olabilir. Evet, bu bağımsızlık devlet, bağımsız devlet anlayışına aykırı. 2. Mondros ile Osmanlı Demiryolu ve haberleşmesine el konulması. Ya Mondros'un her maddesi bağımsızlığa aykırı. Her maddesi. Lanet olsun böyle bir antlaşmaya. Geçiyorum. 3. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı öncesi kapitülasyonları kaldırdığını açıklaması. Çok dikkat, dikkat. Kapitülasyonlar bağımsızlığa aykırı. Ama Osmanlı'nın 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı öncesinde kapitülasyonları ben kaldırıyorum arkadaşım şeklinde açıklama yapması bağımsızlığa aykırı değil. Bu bağımsızlığa uygun. Kaldırın tabii ya. Kaldırın kapitülasyonları. Mahvetti bizi zaten diye düşünerek bağımsızlık anlayışına bu aykırı değil. Ama başlı başına şöyle verseydik, kapitülasyonlar bu bağımsızlığa aykırı arkadaşlar. Evet, 4. Wilson İlkeleri Cemiyeti'nin kurulması. Wilson ilkeleri Amerikan Başkanı Wilson'un ortaya koymuş ilkelerdi. Bir cemiyet kuruluyor ülkemizde. Cemiyeti kuran kim biliyorsunuz mu? Ya bizim Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin. Türkler kuruyor bunu. Müslümanlar kuruyor ya. Neymiş? Wilson İlkeleri Cemiyeti'nin amacı neymiş? Biz kendi kendimizi kurtaramayız. Amerikan mandası altına girelim. Oldu. Neyse, soru çözüyoruz. Ağzından yanlış kelimeler çıkacak.
Wilson İlkeleri Cemiyeti'ni kuranlar mandacı insanlar. Mandacılığı savunan insanlar. Mandacılık da bağımsızlığa aykırı. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar cevabımız karşımıza çıkıyor. 1. Ordunun başına yabancı birisinin olması. 2. Mondros'un her şeyi zaten bağımsızlığa aykırı. 4. Wilson İlkeleri Cemiyeti ile mandacılığın savunulması bağımsızlığa aykırı. Ama kapitülasyonları kaldırdığını açıklamak bağımsızlığa uygun bir cümledir. Ha, kaldırabildi mi? Kaldıramadı. Lozan'da 1923 yılında kaldıracağız kapitülasyonları. Devam. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasına sebep olan olay nedir? Bak birden şeyi atladık. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı anlattık. Bunu soru keşke biraz ileride verseydik ama olsun. Sonuçta karma yapıyoruz diye söylemiştim zaten. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasına sebep olan olay hangisidir? Böyle de yıldızlı mıldızlı yapmışım bunu. Gelmesin hemen cevap. Sen önce bir cevabı işaretle yanlış olarak. Arkadaşlar, Serbest Cumhuriyet Fırkası 12 Ağustos düşünüyorsunuz değil mi? 12 Ağustos 1930'da kuruldu. Aralık, Kasım, 17 Kasım, 17 Kasım 1930'da kapatıldı. Kapatıldıktan sonra Menemen olayı çıktı. Bak, kapatıldıktan sonra Menemen olayı çıktı. Dolayısıyla bu durum yani Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasının ne kadar haklı olduğunun göstergesi. Olayı şöyle anlatalım. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı Fethi Okyar kurduktan sonra arkadaşlar İzmir'e gidiyor. İzmir'e bir gezi düzenliyor. Mustafa Kemal'in de büyük bir katkısı var. Bu fırkanın kurulmasına desteği var. Evet, Makbule Hanım falan hep bunun üyesi. İzmir'de olaylar çıkıyor arkadaşlar. İzmir olayları dediğimiz olaylar çıkıyor. Vefat gerçekleşiyor, ölümler var. Serbest Cumhuriyet Fırkası'na muhalif olan insanlar, işte orada Anadolu Gazetesi'nin bombalanması, Anadolu Gazetesi'nin işte tahribata uğraması diyelim. Bir sürü olay var. İzmir olayları oluyor. İzmir olaylarından sonra, cevabımız İzmir olayları. Fethi Okyar partisini feshetme kararı alıyor ve feshediyor. Diyor ki Mustafa Kemal ben partimi kapatacağım. Ve gerçekten de feshediyor Mustafa Kemal, Fethi Okyar İzmir olaylarından sonra Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kapatıyor. Kapattıktan sonra arkadaşlar Menemen olayı çıkıyor. Aralık 1930'da bir ay sonra.
İşte sevgili arkadaşlar bu olay, Menemen olayının çıkması, işte Asteğmen Kubilay var biliyorsunuz. Asteğmen Kubilay'ın şehit edilmesi, öldürülmesi Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın daha önceden kapatılmasının haklı olduğunu gösteriyor. Çünkü Fethi Okyar şunu fark etmiş, benim partimin içerisinde diyor yanlış insanlar girmiş, daha büyük olaylar çıkabilir. Arkadaşlar siz bu sorunun cevabını Menemen olayı yapıyorsunuz genellikle. Dikkat edin. Serbest Cumhuriyet Fırkası Menemen olayından önce zaten kapatılmıştı. İzmir olaylarından sonra kapatıldı. Yani daha sonra olan bir olay, daha önceki bir olayın nasıl bir nedeni olsun? Değil mi? Dikkat. İki soru daha çözelim ve ara verelim arkadaşlar diğer videomuz için. Amasya Genelgesi'nde yer alan Anadolu'nun her bakımdan en güvenli yeri olan Sivas'ta milli bir kongre toplanacaktır maddesiyle 1-2-3 yorumlarından hangilerinin yapılması mümkündür? Bir önceki videomu dikkatli dinleyenler bu soruyu kolay yapacaklar. 1. Sivas Kongresi'nin toplanma kararı alınmıştır. Doğru mu? Doğru. Anadolu'nun her bakımdan en güvenli yeri olan Sivas'ta milli bir kongre toplansın diyor. Sivas Kongresi'nin toplanma kararı alınıyor. 2. TBMM'nin açılması amaçlanmıştır. Olmaz. 1919'dayız da. 20-22 Haziran 1919'da Amasya Genelgesi. Sivas Kongresi 4-11 Eylül 1919'da yapılacak. Daha 19'lu yıllardayız. TBMM'nin açılması için az önce bir önceki videoda anlattım o kronolojiyi size. Daha çok var. Çok. 2'yi çiz. Olmaz 2. 2 ele gitsin. 3. Ulusal birlik ve beraberlik sağlanmak istemiştir. Buna da ulaşırız arkadaşlar. Buna da ulaşırız. Nereden ulaşırız? Milli bir kongre diyor ya. Milli bir kongre. Milli kongrenin içerisinde insanlar olacak. Kim seçecek bu kongrenin içindeki insanları? Sen seçeceksin ya sen. Beni nereden dinliyorsan sen seçeceksin. Halk seçecek. O zaman ülkenin dört bir tarafından gelen insanlar varsa orada amaç ulusal birlik ve beraberliği sağlamak arkadaşlar. Evet, cevabımız 1 ve 3. Ve güzel bir soru. Tabii şarkı dinleteceğim bu sorunun sonunda size. Biliyorsunuz artık böyle bir alışkanlık gelenek başlattık. Acaba hangi türküyü, hangi şarkıyı dinletecek Muhammet Öztürk size? Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonraki dönemde bir uçaktan Anadolu'ya bakılsaydı yer yer yanan ateşler görürdünüz. Bunlar pırıl pırıl yanan çoban ateşleridir. Bu çoban ateşlerine bir baş lazımdır diyen ve bu çoban ateşleri ifadesiyle Kuvayi Milliye'nin önemine vurgu yapan kişi Fevzi Çakmak arkadaşlar. Evet, bu sözü Fevzi Çakmak söylemiştir. Orada bir baş lazımdır derken de orada Mustafa Kemal'i ifade ediyor tabii ki. Ama cümlenin devam geneline bakarsak Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan ülkenin dört bir yeri işgal edilmiş ya, her yer işgal edilmiş. Uçaktan Anadolu'ya bakılsaydı yer yer yanan çoban ateşleri görürdünüz. İşte bunlar pırıl pırıl yanan çoban ateşleridir diyor. Ve burada Kuvayi Milliye mücadelesine vurgu yapıyor arkadaşlar Fevzi Çakmak. Ve ben de size o Kuvayi Milliyecilerden bir tanesi. Gerçi arada isyan da etti ama değil mi? Demirci Mehmet Efe türküsüyle veda edeyim. İnşallah YouTube bunları kabul eder ya. Telif melif bir şey demez yani. Burada müzik var falan demez. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Ben biraz dinleyeceğim. Biraz ara vereceğim. Siz bir sonraki videoya gelirsiniz. Çok az, çok az dinleteyim size.
Demirci de Mehmet Efem de geliyor, açılsın yollar. Demirci de Mehmet Efem de geliyor, açılsın yollar. Sıralanmış da koç yiğitler, kaçılsın dağlar, kaçılsın dağlar.
Kaçırılsın dağlar.
Sıralanmış da koç yiğitler, kaçılsın dağlar.